Bir şeyi diye başlamak söylemekle oluyor önce. Biz bunu altı yıl önce, yedi yıl önce e, Niğde'mize bir tıp fakültesi kazandırma noktasında mücadele edeceğimizi, çaba göstereceğimizi e, ifade etmiş idik. Bu çerçevede bugüne kadar bunu birçok platformda e, görüştük. Hatta işte Niğde'mizin e, hayırsever iş adamlarıyla da bu konuları görüştük. Cumhurbaşkanımıza kadar bu konuları taşıdık. Bu söylemden bir kazancımızın bir tanesi e, üniversitemiz bünyesinde yapılmış olan e, Ziraat Teknolojileri ve Bilimler Fakültesini e, bu kapsamda üniversitemize aslında kazandırmış olduk. E, Doğuş grubunun Ferit Şahenk Bey'in yapmış olduğu bir fakülte yurduyla beraber. E, yine e, tıp fakültesinin e, talepini yine devam ettirdik bugüne kadar. Geçen yıl Niğde Üniversitesi'nin Senatosu'nun aldığı bir karar var. Niğde Üniversitesi'ne tıp fakültesiyle kurul, tıp fakültesi kurulmasıyla ilgili. Başta burada üniversite rektörümüze e, senatodan böyle bir karar çıkartmış olmasından dolayı teşekkür ederiz. Yani daha önceki dönemlerde biz bu kararı çıkartamamıştık. Çıkarttıramamıştık senatodan ama rektörümüz Adnan Görür hocamız e, böyle bir karar senatodan çıkarttı ve Yükseköğrenim Kurumu'na e, bu talep senato kararı olarak iletildi. Hemen ondan sonraki süreçte de e, bildiğiniz üzere bundan iki hafta önce e, YÖK Başkanımızı, e, Niğde Valimiz, rektörümüz, milletvekillerimizle beraber yine ben e, gidip ziyaret ederek, yerinde ziyaret ederek Niğde'de neden bir tıp fakültesinin olması gerekliliğini e, rakamlarla e, ve coğrafi konumlarla ortaya koyduk. Yükseköğrenim Kurumu Başkanımız kendisinin buna sıcak baktığını ifade etti. Ve bu sıcak bakmasına bağlı olarak da dün e, Yükseköğrenim Kurumu yaptığı toplantı Niğde Üniversitesi bünyesinde bir tıp fakültesi kurulmasını uygun görüş olarak e, onlar da Yükseköğrenim Kurumu karara karar almış oldu. E, işin e, birinci ayağını görüldüğü üzere tamamladık. İkinci ayağını görüldüğü üzere tamamlandık. YÖK'ten bunun olumlu olarak çıkartılması çok önemliydi. E, bu noktada e, emeğe geçenlere, e, valimize, milletvekillerimize Rektörümüze teşekkür ediyorum. Bundan sonraki süreçte işin biraz daha e, siyasi tarafı ağır basan tarafı kaldı. E, tabii Yükseköğrenim Kurumu bu uygunluk yazısını e, Milli Eğitim Bakanlığı'na gönderiyor. Milli Eğitim Bakanlığı e, inşallah bunu e, başta Maliye Bakanlığı, Personel e, Genel Müdürlüğü, Kalkınma Bakanlığı gibi e, kurumlara, kuruluşlara e, bunu onların görüşünü aldıklarına Milli Eğitim Bakanlığı da bir karar verecek. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kararı doğrultusunda da Bakanlar Kurulu'nun karar alması gerekiyor. İnşallah bu süreci de e, en kısa sürede tamamlayacağız. Tabii en kısa sürede derken e, belki bir beş altı ay daha önümüzdeki süreç içerisinde bu süreci e, Bakanlar Kurulu kararının da çıkartılması sağlandıktan sonra hemen Tıp Fakültesi'nin e, temel atmasını gerçekleştireceğiz. Yani Niğde'mize görüken köy kılavuz istemez tabirini kullanmak istiyorum. E, Niğde'miz e, önümüzdeki dört yıl sonunda inşallah bir tıp fakültesini ne kavuşmuş olacak. Üniversitemiz daha e, görkemli, daha güzel, daha e, büyümüş olarak, şehrimiz büyümüş olarak inşallah yoluna devam edeceğini söyleyebiliriz. E, zaten üniversitemiz son e, beş altı yıl içerisinde e, neredeyse kendini ikiye katladı. Öğrenci sayısı olarak da ikiye katladı. Yani on bir on iki binlerden şimdi yirmi üç yirmi dört binlere geldi. İnşallah önümüzdeki dört yıl içerisinde otuz binlere doğru gideceğini görüyoruz. Tabii üniversitemiz her zaman söylediğimiz gibi bizim e, Niğde'mizin göz bebeği ve ilimizin lokomotifi aslında şu anda, doğrusunu söylemek gerekirse. Bu bakımdan üniversitemize e, bir taş koymak önemli olduğunu ben düşünüyorum. Bu yolda da biz gayret ediyoruz, çaba gösteriyoruz.